İkinci dönem, ikinci yazılı 9. sınıf biyoloji soru örnekleri çözümleri. Birinci soru, Merve günlük hayatta tükettiği yumurta, soya sütü ve patates besinlerin içeriğini belirlemek için aşağıdaki deneyleri yapmıştır. Birinci deney, deney tüpü içerisine 2 ml yumurta akı ekleyerek üzerine 5 damla biuret çözeltisi damlattığında pembe mor renk değişimini gözlemlemiştir. İkinci deney, deney tüpü içerisine bir miktar soya sütü ekleyerek üzerine 5 damla sudan 3 çözeltisi damlattığında kırmızı damlacıkların oluştuğunu gözlemlemiştir. Üçüncü deney, Petri kabına yerleştirdiği patatesin üzerine 1-2 damla iyot çözeltisi damlattığında patateste mavi mor renk değişimini gözlemlemiştir. Buna göre 1, 2 ve 3. deneyleri siz gerçekleştirmiş olsaydınız verilen besinler dışında hangi besinleri kullanırdınız? Nedenini açıklayarak yazınız. Şimdi arkadaşlar Merve bu deneylerle 3 temel besin grubunun varlığını test etmiştir. Karbonhidrat, yağ ve proteinin. Birinci deneye baktığımızda protein ayracı olan biuret çözeltisini yumurta akına eklediğinde arkadaşlar yumurta akında protein olduğu için pembe mor renk değişimini gözlemlemiştir. İkinci deneyde yağ ayracı olan sudan 3 çözeltisini arkadaşlar soya sütüne damlattığında soya sütünde yağ olduğu için kırmızı damlacıkların oluştuğunu gözlemlemiştir. Üçüncü deneyde de nişasta ayıracı olan iyot çözeltisini patates üzerine damlattığında patateste nişasta olduğu için arkadaşlar mavi mor renk değişimini gözlemlemiştir. Dolayısıyla birinci deneyde protein besin grubundan eti, ikinci deneyde yağ besin grubundan olan zeytinyağı, üçüncü deneyde ise arkadaşlar karbonhidrat besin grubu olan ekmeği kullanırdım. İkinci soru, aşağıda A, B organelleri ve C yapısının ilişkileri şematize edilmiştir. Buna göre A ve B organelleri ile C yapısının isimlerini ve işlevlerini yazınız. Şimdi arkadaşlar burada A ile gösterilen organel besin ve oksijeni kullanarak arkadaşlar karbondioksit üreten mitokondridir. B ile gösterilen organel ise arkadaşlar karbondioksit ve suyu kullanarak besin üreten kloroplasttır. C ile gösterilen yapı ise arkadaşlar enerji kullanarak dehidrasyon tepkimesinin gerçekleştiği, yani suyun açığa çıktığı ve protein sentezinden sorumlu olan yapı olan ribozomdur.
Üçüncü soru, aşağıda oksijen, karbondioksit, X, Y ve Z moleküllerinin hücre zarından geçişi gösterilmiştir. Buna göre molekülleri hücre zarından geçişlerine göre sınıflandırınız ve her bir geçişin yoğunluk farkının önemini ve enerji gereksinimlerini yazınız. Şimdi arkadaşlar, oksijen ve karbondioksit molekülleri fosfolipid tabakasından doğrudan difüzyonla geçer. Ve geçiş yönü arkadaşlar çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama doğrudur ve enerji harcanmaz. X ve Z moleküllerine baktığımızda arkadaşlar kanal proteinleri sayesinde az yoğun olduğu ortamdan çok yoğun olduğu ortama doğru aktif taşıma ile taşınır ve bu olayda arkadaşlar enerji harcanır. Y moleküllerine baktığımızda ise arkadaşlar hem hücre dışında hem de hücre içerisinde eşit yoğunluktadır. Bu eşit yoğunluk da arkadaşlar aktif taşımayla bozulur.